E, meselenin ne kadar vahim olduğunu ortaya koyan bir tablo. Çünkü Milli İstihbarat Teşkilatı o pilot binbaşı MİT'e gidene kadar, yani on beş Temmuz günü saat on beşe kadar, çok affedersiniz ama uyumuş.
Şimdi şöyle diyelim ona. Burada tabii geçmişte yapılan bazı yanlışlar var. Ee, hani devlet kurumları arasında çatışma olmasın diye üç yıl önce Emniyet İstihbarat, Milli İstihbarat ve Askeri İstihbarat aralarında oturmuşlar, konuşmuşlar. Demişler işte yeni Türkiye inşa ediliyor. Artık aynı amaca hepimiz hizmet ediyoruz. Ee, o eski kliklere falan gerek yok. Kurumlar birbirlerinin içerisinde istihbarat yapmasınlar mesela. MİT askerin içinde, asker emniyetin içerisinde. Sonuçta hepimiz bu devlet için, bu vatan için çalışıyoruz. Gücümüzü birleştirelim.
Buyurun sonuç.
Milli İstihbarat Teşkilatı üç yıldır askerden çekmiş elini ayağını işte. Öbürü öbür kurumdan çekmiş. Şimdi bir yerde baktığında mantık olarak doğru gözüküyor. E ama e, yani Türkiye'nin e, geçmiş dönemdeki sabıkalarına baktığımızda da yirmi yedi Mayıs, on iki Mart, işte on iki Eylül gibi sabıkalarına baktığımızda da bunun çok iyi niyetli olduğunu görüyorsun. Bu da bir ders oldu ayrı. Eğer şöyle de bir bakmak mümkün. on beş sularında havacı binbaşı geliyor. E, kara havacılıkta görev yapan bu Etimesgut'taki yerde.
Hareketlilik var diyor.
Bunun gibi onlarca mesela MİT'e ihbar gidiyor. Şey de öyle değil mi? Bizim mesela e, Çankaya şeyde Beştepe'de var, Başbakanlık'ta var, AK Parti Genel Merkezi'nde var. Böyle bir ihbar hattı gibi çalışan e, hatlar var.
Hı hı.
İşte oraya e, şikayetini yazıyorsun gidiyor. Bunun gibi MİT'e o kadar çok gidiyor. Binlerce.
Evet.
Şimdi burada e, bir tane adam geliyor sivil kıyafetle. Diyor ki böyle böyle şeyler olacak falan. Yani oradan bir personel dinleyip onu, mesela bir personel dinleyip şey de diyebilir. Hele bir bakalım falan deyip gönderebilir. E, meclise de geliyor mesela sayısız bize ihbarlar.
Gönderebilir. Günlerden de olmuş cuma, öğleden sonra.
Ha yani bir bakalım, tatil diyebilir.
Tatil artık. Değil mi?
Bak orada ben her şeye rağmen hani kızabiliriz, edebiliriz falan ama e, MİT müsteşarına konu intikal ettiğinde önce bir kimliğini bir araştırıyorlar. Hani doğru mu değil mi diye. Doğru çıkıyor. Evet adam hakikaten binbaşı falanca yerde çalışıyor. Alıyor. Mesela orada Hakan Fidan'ın, ha ayrıca bir şey daha var. Allah'tan o sırada da yeni mahallede karargahta. Yurt dışında olabilir. Başka yerde olabilir misal. Hani öyle olsa zaten tam facia. Onu söyleyeyim. Gelen ihbarı ciddiye alıp müsteşar düzeyinde, müsteşar düzeyinde ee, adamın dinlenmesi, bu hani bu yapıyı bilenler dahi anlayacaktır. Öyle kolay bir şey de değil. Ha. Yani öyle her kapıya giden de bir müsteşar ben işte ihbarda bulunuyorum deyip dinlemezler yani.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Dinlenmesi önemli. Dinlemeyebilirmiş.
Evet.
Sonra bunu ciddiye alıp Genelkurmay Başkanı'na gitmek.
Bu da son derece önemli. Yani gitmeye de bilir, bir bakalım falan diyebilir.
Gitmeye de bilir.
Ondan sonra e, bir hareket. Şimdi oradan bir şey çıkıyor ortaya. MİT Müsteşarı Genelkurmay'a gittiğinde orada da bir emir veriliyor ya ilk aşamada. İşte MİT'e operasyon yapılacak, kara, e, hava sahasını kapatın ve uçaklar kalkmasın. İşte yaveri, işte Genelkurmay Başkanı'nın başdanışmanı, işte e, özel kalem müdürü falan hepsi zaten FETÖ'nün içindeymiş. Bunu görünce planın deşifre edildiğini zannediyorlar. Genelkurmay'daki hareketlilik üzerine. Bunun üzerine sıfır üçteki darbe planını saat yirmi bire alıyorlar.
yirmi bire çekiyor.
altı saat geriye. altı saat geriye alınınca her şey değişiyor. Şimdi ee, biraz sonra bunları okurum. Şimdi Amerika'da falan bu e, darbeyi konuşurken işte bazı sakarlıklar oldu falan diyor. Acemilikler ve sakarlıklar. Aslında acemilik falan yok yani. Şimdi siz bir anda planı değiştiriyorsunuz. Mesela e, Semih Terzi öldürüldü. Ömer Halis Demir öldürdü onu. Eline sağlık. Televizyoncusun. Bununla ilgili sayısı haber yaptın. Bizi izleyen yurttaşlarımıza da sorayım. Herkes bir e, kendini bir teste tabi tutsun. Öldürme vakası saat kaçta yaşandı? Sen kaç diye biliyorsun?
on iki buçuk bir civarı.
Tahmin et. Kaç?
on iki buçuk bir civarı.
on iki buçuk. Ben bu soruyu o kadar çok insana sordum ki. Milletvekili arkadaşlarımıza veya bu işle ilgili olan insanlara. Çoğunun şeyi şu. Saat on, on bir, on buçuk, dokuz buçuk. Yani akşamın ilk saatlerinde, yani darbe teşebbüsünün ilk saatlerinde e, bu hadisenin cereyan ettiğini zannediyor. Televizyonlar da bu mevzuya girmiyor. Ben bunu ben hadiseyi basitleştirmek için söylemiyorum. Şunun için bakın, saat yirmi birde darbe planı erkene alınınca Genelkurmay Harekat Dairesi'nden bütün askeri birliklere üç tane belge gidiyor. Fakslanıyor. Bir, e, sıkı yönetim ilanı var. Görevlendirme listesi var. Orayla ilgili talimatlar gidiyor. Yani neler yapılacaklarına ilişkin. Özel kuvvetlere saat yirmi birde yazı gittiğinde Semih Terzi'nin atandığı sıkı yönetimin ilan edildiği bildiriliyor. Nöbetçi albay yeni komutan olarak Semih Terzi'yi arıyor. Darbe başladığında Semih Terzi nerede biliyor musun? Silopi'de.
Silopi'de, evet.
Saat yirmi birde. Bak sen habersin, sen yine biraz yaklaştın.
Helikopterle geliyor.
Saat yirmi birde Silopi'de. E kardeşim bu böyle sen ne yapıyorsun? Adam kendini sıfır üçe göre ayarlamış. Bir anda erkene alınınca ne oldu? Semih Terzi Silopi'de yakalandı. İşte bilmem kim nerede yakalandı. Hı hı. Oradan Diyarbakır'a gidiyor. Diyarbakır'dan Ankara'ya geliyor. Uçakla, askeri uçakla, oradan da özel kuvvetlere geliyor. İndiği saat sıfır iki otuz. Bakın. Öldürme hadisesi sıfır iki otuz.
Bunu şunun için söylüyorum. O zaman e, birçok yerde de bu tür e, aksamalar, aksaklar, sızmalar için. Bir de insanlar ayakta. Genelkurmay'a gidiyor, sokağa çıkıyor vesaire.
Tabii tabii tabii.
E, bir anda her şey değişiyor. E, Sayın Cumhurbaşkanımız on beş dakikayla kurtulmadı mı?
Evet.
Allah korusun o saatte uykuda olsa operasyon gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi? Sayın Cumhurbaşkanımıza zarar verdikleri andan itibaren iş bitmiş demektir zaten. İster yönetimde asker olsun, ister yönetimde asker olmasın. Kendilerine göre iş bitmiş demektir.
Şimdi tam saatini attı Şamil Bey, Ayşen Yükler.
Allah korusun.
iki on altı. iki on altı geçe. Yani onun güvenlik kamerası görüntüleri çıkmıştı zaten, hatırlıyorsunuz.
Evet.
ikiye on altı geçe, evet.
iki on altı değil mi? Bak. Saat sıfır iki on altı. Aslında birçok meselenin çözüldüğü saattir o. sıfır iki on altı. Bunu şunun için söylüyorum. Bakın. Şeyde altı saat erkene alınmasının ne tür sonuçlar doğurduğunu anlatmak için söylüyorum burada. Eğer o mesele sıfır üçte olsa, sıfır üçte belki sistem tıkır tıkır işleyecek. Zekai Aksakallı uykuda yakalanacak.
Hı hı.
Ömer Halis Demir'i arama fırsatı olmayacak. Ömer Halis Demir ne olduğunu fark etmeyecek belki. Belki de kendine zarar verecekler daha öncesinde.
Ömer Halis Demir'e kalmayacağız bile zaten.
Ya ayrı.
Gibi.
Bak yirmi birde başlıyor hadise. Ve millet sokakta. E şimdi milletin olmadığı yerde, Cumhurbaşkanı'nın zarar gördüğü yerde operasyon başarılı olur muydu? Olurdu.
Olur.
Olurdu. Ve bugün belki de bazı komutanlar başarılı olunca işin başına geçerdi.
Tabii.
yirmi yedi Mayıs'ta geçtiler. Kara Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı Rüştü Erdelhun Paşa'nın rütbelerini söktüler Menderes'e yakın diye. Kara Kuvvetleri Komutanı Cemal Gürsel'i de işin başına getirdiler. Bu iş böyledir yani. Onun için ondan kimse bahsetmiyor. Yani ben bütün burada televizyoncular, herkese ya. Bu adam bulun Allah rızası için. Bana göre bir numaralı kahraman o binbaşıdır. Darbenin seyrini değiştirmiştir. Eğer cezaevinde falan değilse bu arada, hani o da FETÖ'cü diye aldılar biliyorsun daha önce. Açığa aldılar. Belki korumak için yapıyorlar bunu, o da önemli. Hani bin dokuz yüz elli yedide Kuşçu hadisesi var.
Yani işte bilemiyorsunuz ki.
<laughs> Yani darbeyi ihbar eden adamı bin dokuz yüz elli yedide altmıştan önce Samet Kuşçu adamı hapsettiler, diğerleri kurtuldu. <laughs> Sonra böyle bir şey olmaz inşallah. Bak bu önemli. Ee, bunun e, o binbaşı bir numaralı kahramandır. Arkasından MİT'in bunu ciddiye alarak işin üzerine gitmesi önemlidir. Es geçebilirlerdi. Şimdi bu süreçten herkesin bir ders çıkarması lazım.
Ama şunun üzerine konuşuyoruz değil mi Şamil Bey? Hani oldu bir gaflet de onun üzerine konuşuyoruz. Çünkü MİT'in on beş Temmuz günü saat on beşten sonraki başarısını konuşuyoruz.
Evet, evet.
Yani MİT gerçekten başarılı olsaydı on beş Temmuz saat on beşe kadar çoktan bunun istihbaratını almış olurdu.
Şimdi bir de şunu şunu şöyle, şimdi tabii kurumlar rahat konuşamıyorlar.
Milli İstihbarat Teşkilatı adı üzerinde. Bak,
Ee, ihraç edilmiş o binbaşı. Şamil Bey.
ihraç edildi ama sonra düzelttiler diye hatırlıyorum. Belki yanlış hatırlıyor olabilirim. İlk aşamada ihraç etmişlerdi. Hı hı. O diğerlerinin arasında e, karıştı. Onun düzeltilmiş olması lazım. Onu biz de takip edelim. E, sonradan e, düzeltilecek dendi çünkü. Şey de var mesela, Akıncılar üstünde yine onlara direnen e, bir asker daha sonra çıktı. Onu da mesela e, hain diye koydular. Sonradan anlaşıldı ki adam e, bu FETÖ'cüler tarafından katledilmiş, şehit edilmiş. Sonra e, o düzeltme yapıldı. Bu binbaşı, Allah kendisinden sonsuz defa razı olsun. Akışı değiştiren adamdır. Son derece önemlidir. Eğer bugün rahat nefes alıyorsak bana göre bir numaralı adam odur yani. Şeyde, o binbaşıdır. Önemli. Şimdi şu da var. İstihbarat birimi istihbarat toplar. Milli İstihbarat Teşkilatı operasyon ekibi değildir. Yani operasyon birimi değildir. Şöyle bir şey yok. Bu sadece filmlerde falan olur. Ee, istihbaratı alır. Bir de işte bizim bir dizi var ya, bu salı günlerde yayınlanıyor. Ee, Eşke Dünya Hükümdar Olmaz diye. Ellerinde silahlı adamlar falan gidiyor. Bütün öyle bir şey yok yani. Kendini korumak için var da öyle e, operasyon ekipleri falan yok. İstihbaratı alır. Operasyonu diğer birimler yapar. Silahlı ekipler yapar. Siz istediğiniz kadar istihbaratı verin. E şimdi e, ByLock listesini ele geçiriyorsunuz. Veriyorsunuz Genelkurmay'a. Eğer listenin gereği yerine getirilmiyorsa ne olacak? Onun için istihbarat birimiyle operasyonel birimlerin uyumlu ve birlikte çalışıyor olması son derece önemli. Bizde mesela hep şu söylenir, işte bir tanesi de mesaj atmış ya, e, istihbarat zaafı yoksa bunlar niye oluyor falan. Ya arkadaş, bu çok kolay bir yol. Bir yerde bir mesele yaşanmışsa, bir hadise yaşanmışsa istihbarat zaafı var. Ya istihbaratı siz ne zannediyorsunuz ya? Paris'te yedi canlı bomba aynı anda kendini patlatmadı mı yani? Paris'in göbeğinde ya. Dünyanın en güvenli şehirleri diye, şehirlerinden biri sayılır Paris. Paris'te yedi canlı bomba. Bir de üstelik e, bir salonda da e, silahla e, katliam yaptılar yani. E bunlar yaşandı. Çünkü e, canlı bomba, yani terör örgütlerinin kullandığı, son dönemde kullandığı e, araçlardan birisi. Bununla mücadele hakikaten zor. Şimdi adamın elinde karşıda silah varsa, silahlı bir eylem planlayacaksa, hani e, bununla ilgili tedbir daha farklıdır. Adam canından vazgeçmişse, kendini patlatıyorsa bununla mücadele öyle kolay bir şey değildir.
Kendini patlatacaksa daha farklı.
Ama Türkiye her şeye rağmen iyi mücadele veriyor diyorum. Onu söylüyorum. Eksikler yok mudur? Mutlaka vardır. Ama diğer e, ülkelerle mukayese edildiğinde bunca sıkıntı. Ya etrafınızda kaç tane terör örgütü var ya, P K K'sı, DAEŞ, şusu. Ya düne kadar bizim e, sınırımızda komşumuzdu DAEŞ.
Giriyorlar çıkıyorlar falan. Ondan sonra bir bakıyoruz hurra bir kalabalık geliyor, elli bin kişi, yüz bin kişi. Aralarından giriyor çıkıyor. Ya kolay bir şey mi yani bununla mücadele etmek? Ya biraz da insaflı olmak lazım. Ya bu insanlar canlarıyla başlarıyla mücadele veriyor ya. Ondan sonra en ufacık işte dili sürçtü, yok ayağa kaydı, başına bilmem şu düştü falan. Ee, hemen adamları vuruyoruz. Öyle sıcak yatakta klavye efeliği yapmak kolay. Hadi gel de bakalım sen e, bu işlerin üstesinden çık. Ya bu insanların da motivasyonunu, heyecanını öldürmememiz gerekir. Canlarıyla, e, canları pahasına bu mücadele eden insanları da e, iyi işler yaptıklarında da bir tebrik edelim ya.